Tamam.
Hı hı.
İstediğin herhangi bir yerde durdu. Ses ses bir iki üç. Burada dur dedin değil mi? Al kartını bak, bana gösterme. Baktın mı? İyi gidiyor.
Baktın mı kart?
İstediğin herhangi bir yerde durdu. Koy kartını. İyice karıştı değil mi? Evet. Sen de karıştırmak ister misin? Şimdi sadece kartını düşün. İşaretini düşün. Rengini düşün. Rengini aklına tekrar et. Kırmızı, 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 kırmızı değil mi? İyi gidiyor. Şimdi aklına daha fazla tekrar et. Hmm. Kupa, karo, kupa, karo, karo değil mi? Tamam. Şimdi daha fazla düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz karo değil mi?
Ne yaptın ya? Hacı ne yaptın sen ya? Pis işi
<laughs>
Çok iyi ya.
Vallahi çok iyi.